Dur hemen canın sıkılmasın ya. Ömer de bu konağın çocuğu. Elimizde büyüdü. Karaağaç'a gelip de bir geçmiş olsun demeyeyim.
De tabii canım. Hakkım var. Ömer seni sever, sen de Ömer'i seversin.
Severim tabii. Özü sözü bir. Mert bir delikanlı. Durduk yere kimsenin kötülüğünü istemez. Hak hukuk bilir.
Ömer'i mi öveceksin bana şimdi?
Bak Celal, sen benim ciğerimi bilirsin, ben de senin. Bizim 40 yıllık hukukumuz var. Aramızdaki bağ dostluktan öte kardeşlik. Bundan sebep bunca yıldır sana yapılan iyiliği de kötülüğü de kolladım. Kendime yapılmış sayıp ona göre saf tuttum. Dostun dostum, düşmanın düşmanım oldu. Hiç sorgulamadım.
Eyvallah Cafer. Biliyorum.
Ama Ömer başka Celal. Bunu ikimiz de biliyiz. Onu sen büyüttün. Kanı soyu senden değilse de sen yetiştirdin. Şimdi aranızda husumet var diye bir kalemde onu silip atacak adam değilim ben. Bu bana yakışmaz. En azından gidilip bir dinlenilmeyi hak eder değil mi?
Gittin dinledin. Ne oldu?
Kendince haklı sebepleri var tabii. Yani durum şimdi ortada. Nicedir didişisiz. Bundan sebep her şeyi senden biliyor.
Hata ediyor. Bin düşünüp bir konuşacağına hiç düşünmeden benim üstüme iftira atıyor.
Bizdeki tecrübe onda yok tabii. Ne yapsın? Bildiğine tutunuyor.
İyi tutunsun bakalım. Yanlış hesap Bağdat'tan döner. Bir gün gerçeği anlayacak.
Anlayacak, anlayacak da geç olmasın işte o gün. Ya belli ki bir düşmanınız var. Aranızdaki bu husumetten besleniyor. Bu husumet devam ettikçe ne olacak? Sizi birbirinize kırdıracak. Buna bir son vermen lazım. Büyüklük sende kalsın. Bir zeytin dalı uzat, bir orta yol bul. Artık birlik olma zamanı.
Ben bana yeterim Cafer. Hanem sağlam. Hiç kimseye ihtiyacım yok çok şükür. Gerisini Ömer düşünsün.
Ömer bizden toydur. Doğru.
Ama yabana atılacak adam da değildir. Bunu en iyi sen bilirsin. Onu sen yetiştirdin. Durduğu yerde güçtür. Yabana atma, yanında ol, yanında tut.
Bu söylediğin hiçbir zaman olmayacak. Benim yanımda bir tek kişi var artık. O da kızım Sultan'dır.
Öyle tabii. Sultan senin evladın. Evladına itimadının tam olması doğru. Ama bir Ömer'in yerini tutar mı bilmem. Ömer'in bak kurduruşu, cesareti.
Ziyadesiyle Sultan'da da var. Benim için Ömer meselesi kapanmıştır artık Cafer. Daha fazla konuşmaya gerek yok.
Bahsettiğin adam bu mu?
Aha, evet, evet, evet. Bu adamdı. Tıpatıp aynısı. Tıpatıp bu adamdı.
Komutanım, buyurun.
Bravo Ömer. Eline emeğine sağlık. Bu resim işimizi hayli kolaylaştırır. Bunu çoğaltıp ekiplere dağıtacağız.
Müsaadenizle bir kopyasını ben rica edebilir miyim?
Tabii tabii.
Bize de bir tane çok iyi olur.
Evet, bizim de arama sürecimizi destekler.
Asker. Şunu çoğaltın hemen ekiplere dağıt. Emredersiniz komutanım.
Bu düşman her kimseye bir açık verecek elbet. Bundan böyle ben de tetikteyim. El birliğiyle hakkından geleceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Sultan. Ne olmuş? Jandarma bir şey öğrenebilmiş mi?
Fabrikaya dinamitleri yerleştiren adam. Jandarmalar da Ömer de her yerde arıyorlar.
Biz de boş duracak değiliz. Elimizde resmi olduktan sonra anlarız bakalım kimmiş, kimin itiymiş.
Bakayım hele.
Vay kardeş. Demek ortalığı bulandıran sendin. Bu bende kalsın. Ben de araştırayım. El birliğiyle gırtlağına çökelim.
Eyvallah, eyvallah sağ ol. Hadi uğurlar olsun.
Eyvallah.
Gel kızım.
Akrep teşhis edilmiş. Ortadan kaybolması lazım.